Zarfın içinden bir şey çıkar. Allahu Teala da Ramazan-ı Şerif'i aynen arş-ı aladan arza sadece Müslümanlara postaladığı, Müslümanlara gönderdiği bir zarf gibi telakki ediyor. Zarfı açıyoruz, içinden Hazreti Kur'an çıkıyor. Kur'an çıkıyor. Ve iş burada anlaşılıyor. Kur'an'a dayanıyor. Fakat ne yazık ki Ramazan zarfının içinden çıkan Kur'an'ı hakkıyla okuyabildiğimizi, okuduğumuz Kur'an'ı anlayabildiğimizi, okuduğumuz Kur'an'ı hayatımıza tatbik edebildiğimizi rahatlıkla söyleyemeyiz. Ne yazık yani, düşünün, bizi çok seven bir dostumuzdan mektup geliyor. Açıyoruz mektubu, içinden zarfı açıyoruz, mektup çıkıyor. Fakat mektubu okuyamıyoruz. Hani evvela bir okuyamamak felaketi var. Türkiye'deki Müslümanların, Türkiye'li Müslümanların diyelim, büyük çoğunluğu Kur'an-ı Kerim'i okuyamıyor. Bu ayrı bir felaket. İslam alimlerine sorarsanız, kim ki Kur'an'ı bilmedi, sanki dünyaya gelmedi diyorlar. Kur'an'ı okumasını bilmeyen adam, sanki yeryüzüne gelmemiş gibidir. Allah muhafaza etsin. O da ayrı bir felaket. Fakat devamlı işaret ettiğimiz gibi, Kur'an'ın gelişinden, gönderilişinden maksat sadece okunması değil. Yani Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i okuyalım, okuyalım, okuyalım diye değil. Okuyalım ama içinde belirtilen Rabbimizin emrettiği, hükmettiği ayetleri, hükümleri, emirleri, yasakları yaşadığımız ülkede, bölgede, şehirde, köyde, kasabada, devlette, idarede tatbik edelim diye göndermiştir. Bunu şu misalle açıklayayım. İnşallah aklınızda tutabilirseniz faydası olacak. Mesela Almanya'daki işçi kardeşlerimizden çok sevdiğimiz akrabamız, yakınımız, dostumuz, ahbabımız olabilir. Bir kardeşimiz bize bir mektup gönderse.
Zarfı açsak, ha falan kardeşimizden, çok sevdiğimiz kardeşimizden bir mektup çıktı. Güzel bir yazıyla bir mektup yazmış diyelim. Açtınız, mektup çıktı. Yıllardır da görüşmemişsiniz, mektuplaşmamışsınız, hasretiniz var. Hasret içinde olduğunuz bir kardeşimizden mektubu alsanız, açsanız, okumaya başlasanız, okudukça hasretiniz gider, okudukça hoşlanırsınız, okudukça memnun olursunuz. Okuduktan sonra mektubun sonuna doğru Almanya'daki o kardeşimiz dese ki mektubun içinde, bana Türkiye'den şu şu maddeleri acele bulup bana göndermeni istiyorum demiş olsa. Türkiye'den bir şey istiyor. Mektup geldi, tamam, aldın, okudun, hoşlandın, sevindin, hasretini giderdin ama o mektubu gönderen kardeşimiz, dostumuz, ahbabımız Türkiye'den, bizden bir şey istiyor. Bir gıda maddesi diyelim mesela. Aman hastam var, bana halis, muhlis bir bal gönder mesela, 1 kilo bal gönder diyor. 1 kilo bal. Senden acele 1 kilo bal, katkısız, saf, temiz, aslına uygun en güzel şekilde. Parası mühim değil diyor. Yeter ki hakiki bal olsun. Bana 1 kilo kadar acele bir hastam var, bal gönder demiş olsun mektupta. Sen de mektup okudun. Şimdi istenen o balı aramadın diyelim, sormadın, temin etmedin, postalamadın, yollamadın. Ama her gün Almanya'daki dostumun mektubudur diye akşam okusan cebine koysan, sabah okusan cebine koysan, öğleye okusan cebine koysan mektubu, akşama bir daha okuyup cebine koysan, aradan aylar yıllar geçtikten sonra bu mektubu gönderen arkadaşınla, ahbabınla buluşsan, dese ki sana, ya ben falan zamanda bir mektup göndermiştim ve mektubun içinde de senden 1 kilo kadar safi, hakiki bir bal istemiştim. Halbuki ses çıkmadı, göndermedin, bir haber gelmedi. Bu mektup sana ulaşmadı mı diye sorsa, Almanya'daki bu arkadaş, bu mektup sana gelmedi mi diye sorsa, sen de desen ki, hiç gelmez olur mu? Geldiği günden beri cebimde taşıyorum, günde 3 defa da o mektubu okuyorum, hasretimi gideriyorum. Hiç gelmez olur mu? Bak işte şimdi cebimde diye çıkarsa mektubu göstersen, o mektubu yazan Almancı ahbabımız ne diyecektir? Keşke bu mektubu günde 3 defa, 5 defa okumasaydın, cebinde taşımasaydın da bir sefer benim istediğimi gönderseydin diyecektir.
Ne var günde 3 defa okuyorsun ya? Ben bir şey istemiştim, tek bir sefer hakkıyla okusaydın bu mektubumu da, benim istediğim acele şifa, ilaç mahiyetinde istediğim bu balı gönderseydin der mi demez mi? Der. Rabbimiz de 10 kere, 100 kere, 500 kere Kur'an-ı Kerim'i hatim, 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 oku, oku, oku ama içinde Allah'ın emirleri var, hükümleri var, yasakları var, farzları var, vacipleri var, var, var. Bir hayli meseleler var. Onların hiçbirisiyle ilgilenmezse, yerine getirmezse, tatbik etmezse, ilgilenmezse, Cenab-ı Hakk'ın da diyeceği, keşke 10 kere, 100 kere Kur'an'ı hatim yerine bir sefer doğru dürüst Kur'an-ı Kerim'i okusaydın da Kur'an'ı hayatına tatbik etseydin diyecek.